TC numarası 1900.
1900.
Bu da belediyemizin küçük bir armağanı. Küçük bir armağanı. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Yani damatlar uyanık. Bu hem bugün sevgililer günü hem de doğum günü diyorum. İkisi iki hediyeyi birden çıkarmak için öyle yapıyor. Bu da işte Mehmet Emin Aslan, sen de Gülay Tamer'le evlenmeyi kabul ettin mi?
Evet.
Evet. İlyas Has, Mehmet Doğan Şahin. Beraber çek şöyle. Bir de belediyemizin küçük bir armağanı. Şöyle. Hadi hayırlı olsun. Hayırlı, hadi beraber. Çektiniz mi abi fotoğrafı? Evet, çekiyor musunuz? Hadi bakalım. Allah hayırlı mübarek etsin. Sağ olun. Şu da belediyemizin size küçük bir armağanı. İnşallah. Bir de
Bugünün özelliğini daha özel kılmak için bir şey yaptık. Öyle bir tercih yaptık. Çok yoğun olacağını bekliyorduk. Sağ olsunlar, yardımcı oldular. Çok teşekkür ederiz bu arada.
Herkese sevgililer günü kutlarım. Herkese mutluluklar dilerim.
İsim tesiri ve baskısı altında kalmadan tamamen kendi hür iradenle Şahin Boz ile evlenmeyi kabul ettim. Ayşe Şahin Boz, sen de Ebru Demirbaş ile evlenmeyi kabul ettin. Evet.
Buraya bakalım.
Evet. Şöyle belediyemizin küçük bir armağanı size takdim ediyoruz. Hayırlı olsun. Damat bey, hayırlı olsun.
Böyle özel bir günde ömür boyu birbirimize, yani bugün de en iyi hediyeyi verdiğimizi düşünüyoruz. Onun için bugünü seçtik.
Herkesin Sevgililer Günü'nü kutluyorum.
Teşekkürler.